Evet sevgili seyirciler, bugün 25 Mayıs 2020 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Konuğum Bülent Sevinç Bey, Anti-Psikiyatri Derneği, Anti-Psikiyatri aktivisti. Kısa iki bölümlük bir program yaptık. İzlemenizi tavsiye ederiz. Bülent Bey, bir iki cümle de sizden alayım tanıtım için.
Tabii ki biz şunu istiyoruz. Kimseye inanmayın, bize de inanmayın. Araştırın. Bilim inanmayı sevmez. Bilim araştırmayı, ispatı ve ölçümü sever. Eğer araştırdığınızda, delil istediğinizde maddi gerçeği ulaşırsınız. Bu da sizi özgür yapar.
Eyvallah. Bir de son cümle, hangi aşıya karşısınız? O çok çarpıcı geldi bana.
Kuduz aşısı dışında, kısmen tetanoz dışında tüm aşılara karşıyız.
Eyvallah. Eyvallah. Peki, teşekkür ediyorum. Kalın siz orada. Sayın seyirciler, görüşmek üzere.